Ah, sabah göremedim seni.
Dün gece hiç uyuyamadım. Sabah da geç kalktım, bir de üzerine kahvaltıya gitmek zorunda kaldım.
Umarım Metin canını sıkmamıştır. Bir kahve, biraz da muhabbet seni çözer sanki.
Vallahi iyi gelir.
Hadi gel.
Tüm gece bebeğin ateşi vardı. Düşene kadar uyumayı içim el vermedi. Öyle işte, durum bu.
Anladım. Tuhafmış gerçekten.
Biliyorum, farkındayım. Ama benim yerimde sen olsan nasıl davranırdın?
Yani durum ne kadar devam edeceğine bağlı. Temelli mi kalacaklar mesela?
Yok canım, abartma, ne yaptın sen de? Ya o kadın aynı evde yaşayacak değilim herhalde. Zeynep iyileşene kadar.
Zeynep mi adı? Güzelmiş.
Zeynep.
Gaye misafir olduğunun farkında değil mi?
Farkında tabii.
Yine de bu durumu farklı yorumluyor olabilir. Bu ihtimali de düşün bence.
Eve gidince konuşacağım zaten. Yani Zeynep iyileştikten sonra yaşamanın bir yolunu bulsun.
Anladım. Herkes için zor gerçekten. Metin'in haberi var mı? Söyleyecek misin?
Onu en son burada gördüm. Şu an nerede bilmiyorum. Bir daha göreceğimi de sanmıyorum.
O senin peşini kolay kolay bırakmaz bence.
Onun elinden hastanesini aldım. Şu an en büyük düşmanı benim.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.